По-русски?
Anladım.
Anladım. Türkiye?
Sen Türkçe biliyor musun abi?
Ha, biraz biliyorum. Sen ne yapıyorsunuz?
Nerelisin abi?
Ben Koreliyim. Ha, Sen, sen nerelisin?
Allah Allah, nasıl Türkçe konuşuyorsun ya? Allah Allah, bak Koreli Türkçe konuşuyor. Ananız ama.
Sen de.
Oha lan, şaka mı?
Nasıl, nasıl Türkçe biliyorsun?
Çünkü ben Türkiye'yi çok seviyorum.
Aa, çok güzel. Maşallah.
Halal olsun.
Nere, nerede yaşıyorsun sen?
Kore'de yaşıyorum. Ne, ne mutlu Türk'üm diyene.
Türkiye.
Tokyo 어떻게 배웠어요?
저 터키어 친구 있어요.
Güzel Türkçe konuşuyorsun abi.
Çok teşekkür ederim. Sen de.
O zaman sen de Türkiye seviyorsun.
Çok seviyorum.
Abi manita var mı manita?
Abi yengeyi göstersene.
No, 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 no.
Adın ne?
Benim adım 그 민재. Çok yakışıklı. Tamam.
Adamsın be.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Bak bak. Mince sen büyük anakondasın.
Teşekkürler. Evet evet.
Büyük adamsın.
감사합니다.
O zaman Allah'a emanet ol. Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz abi. İyi günler.
Koreli? İki Koreli. Türkçe konuşuyorlar. Ne güzel. Değil mi?